Bolu Kartalkaya'da yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybettiği otel yangının ardından otellerde tedbirler üst düzeyde tutuluyor. Türkiye'nin ve Zonguldak'ın en güvenilir otellerinden biri olan Zonguldak Dedeman Otel'de olası bir yangın ihtimaline karşı tatbikat gerçekleştirildi. Senaryo gereği otelde yangın alarmı verildi. Alarmın çalmaya başlamasının ardından kısa sürede otel boşaltıldı. İlk müdahale, kurtarma ve sağlık ekipleri kısa sürede katlara çıkarak müdahale etti.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben, ben kurtarmadım. Ben içeri kimse var mı? Kurtarmam lazım ya.
İş güvenliği uzmanları Kübra Gedikli ve Hamdi Karaçam tarafından yangına ilk müdahale uygulamalı olarak gösterilirken ilk yardım konusunda bilgilendirme yapıldı. Müşteri güvenliğini ön planda tutan Zonguldak Dedeman Otel'de iş güvenliği eğitimleri düzenli olarak devam ediyor.
Genel yangınlarda kullanabileceğimiz kuru kimyevi toz dediğimiz yangın söndürme cihazı. A B C sınıfı yangınlara etkilidir. A sınıfı katı madde yangınlarıdır. Odun, kömür, karton gibi. B sınıfı e, likit yangınlardır. Mazot, fuel oil, benzin gibi akıcı yangınlar. C sınıfı da gaz yangınlarıdır. L P G, doğalgaz, evlerde kullandığımız mutfak gazı yangınları gibi. Ayrıyeten bin volta kadar elektrik akımı altında da bu kuru kimyevi tozlu yangın söndürme cihazlarını kullanabiliyoruz. Şimdi bu cihazın içerisinde yaklaşık şuraya kadar gelen amonyum fosfat ve sülfat esaslı dediğimiz bir kimyevi madde var. Ve de yeşil zeminde ise ibre dolu demektir. Şu anda da atmosferde sürekli yüzde yetmiş dokuz oranında bulunan kuru hava dediğimiz azot gazıyla birlikte basınçlandırılıyor. Herhangi bir yangın anında da tetik ve hortum tertibatı yardımıyla da yangına müdahale etmiş oluyoruz.
Burası güzel, gel.
Bilerek böyle yaptım arkadaşlar, görün. Size zoru geldi. Alevler bu tarafta, doğru yeriniz o taraf. Cihaz yukarıda, hortumun ucu aşağıdan, hortumun ucunu aşağıdan tutun. Tamam, sonuna kadar basın, sağ sola.
Arkadaşlar niye sönmedi? Isı devam ediyor. Oksijen de var. Tekrar alevlendi dolayısıyla. Tam emin olmadan yangın yerini terk etmiyoruz arkadaşlar. Sönmedi. Emin olmadan.
Nereye gidiyorsun?
Hadi son defa bir de yapsın bitirelim.
Yangın yeri.
Son defa bir yapsın bitirelim.
Zümrüt!
Şimdi yapsınlar lütfen.
Ay ne salaksınız ya.
Sen yaptın herhalde. Gene mi yaptın? Tamam. Tamam, seni ekip başı ilan ettim.
Bedava.